Herkese merhabalar. Ayva tatlısı yapacağım. üç tane ayvam vardı. Soydum, ikiye böldüm. İçindeki çekirdekleri ayırdım. Onları atmadım. Üzerine koyacağım. Kabuklarını da yıkadım. Tencerenin altına dizdim. Ayvaları onun üzerine. Her birinin üzerine bir buçuk iki yemek kaşığı gelecek kadar toz şeker koyuyorum. Bir buçuk kaşık koydum. Şimdi üzerlerine de şöyle koyabilirsem ayva çekirdeklerini koyacağım. Bunlar da güzel. Hem renk veriyor hem de kıvamını güzelleştiriyor. sekiz on tane karanfilim var. Onları da üzerine atıyorum. Çubuk tarçınınız varsa onu da atın. O da güzel tat veriyor. Bir su bardağı su gezdiriyorum üzerine. Sıcaktır. Ayvalarım da sertti biraz. Ve üzerlerine nar çiçeği dediğimiz bu hibiskus. Onlardan da birer tane atıyorum ki rengini versin. Gıda boyası kullanmıyorum. Kapağını kapatıp kısık, kısık ateşte pişirelim. Ayvalarımıza bakalım bir. Evet, güzel. Renklerini vermişler. Pişiyorlar. Ara ara şöyle alttaki suyundan üzerlerine pay edelim. Susuz kalmasın, kurumasın.